Guraba Aquatics kanalında hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni videodan herkese merhaba. Bugün sizlere önce Beta Akvaryumunu sonra da Santa Maria Endler'leri göstereceğim. Beta Akvaryumu son yaptığımız tasarımdan sonra yavaş yavaş oturmaya başladı. Gördüğünüz üzere su içi ve su dışındaki bitkiler yavaş yavaş formlarına kavuşmaya başladı. Betamız da akvaryumuna alıştı. Şu arkada görmüş olduğunuz Chamaedorea elegans bitkileri, yani Türkçe'de dağ palmiyesi olarak geçiyor. Bunlar e, birazcık sararmıştı. Şimdi aşağıdan yeni sürgünler falan gelmeye başladı. Şurada görürsünüz. Bu yeni sürgünler geldikten sonra şu kuruyan bazı sürgünleri tekrar keseceğim ben, temizleyeceğim. Bitkiyi gençleştireceğiz. Gördüğünüz bu potos sarmaşığı da oldukça kötü durumdaydı. Burada bir iki yaprağı kalmıştı. Şuradan da hiç yaprağı yoktu. Şimdi burada iki tane yaprağı var. Burada da yeni yeni birçok yaprak açtı. Yerini sevdi. Zaten göreceğiniz üzere buralarda hep suya kök salıyor arkadaşlar. Bu kökler sayesinde hem buradan hem de şu arka taraftaki kökler sayesinde suda besleniyor ve bu şekilde büyümeye devam ediyor. Ayrıca bu tankta betamız, vatozumuz ve salyangozlarımız var. Bu canlıların dışkıları amonyak olarak çıkıyor. Filtremiz amonyağı içeren bu dışkıları nitrite ve nitrata çeviriyor. Bu nitriti nitratı da bitkilerimiz emiyor ve kullanıyor. Hem bitkilerimiz için faydalı oluyor hem de akvaryumumuzun suyu daha temiz kalıyor arkadaşlar. Dağ palmiyesi ve potos sarmaşığının haricinde su içi bitkilerimiz de oldukça iyi durumda. Fakat black water olsun, böyle yumuşak bir ışık olsun diye birazcık daha Kelvin değeri ve wattı düşük sarı bir ışık seçtim. O yüzden su içi bitkilerimizde çok büyük ahım şahım bir gelişme yok ne yazık ki. Burada vatozumuzu görüyorsunuz. Hemen kaçtı daha telefon netlemeden. L yüz kırk dört short fin vatozumuz. Tam şurada da Nerite salyangozumuz var. Nerite salyangozları da durdurak bitmeden bilmeden akvaryumdaki yosunları temizliyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bu akvaryumun ilk tasarımını yaptığımda bir süre sonra ön cama dayadım kök. Su çektikten sonra ön camı iteklemişti ve buradaki silikonu açmıştı. Daha sonra Gökhan abiyle birlikte buraya bir silikon çektik ve bu şekilde burayı tamir ettik. Şu an hiçbir sıkıntı olmadan akvaryumumuzu rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Rafın üzerine ben böyle bir tane abajur mu deniyor ne deniyor buna bilmiyorum. Üst raftan bir tane böyle bir abajur sallandırdım. İçine bir tane daylight floresan taktım. Bu şekilde akvaryumumuzu aydınlatıyoruz ve akvaryumumuz bu şekilde oturdu arkadaşlar yerine. Oldukça da güzel görünüyor. Üstündeki rafların tasarımına da artık yavaş yavaş geçeriz. Beta akvaryumuna göz gezdirdikten sonra size Santa Maria Endler'lerle ilgili bazı bilgiler vereyim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Santa Maria Endler'lerimizi üç çift olarak almıştık. Fakat ne yazık ki ben üstlerini açık bıraktım ve ilk geldiklerinde iki dişi akvaryumdan dışarıya atlamış. Ben bu dişileri dekorun arkasında saklanıyor olarak biliyordum. Çünkü bazen saklanıp çıkıyorlardı. Ama ne yazık ki arkadaşlar iki dişi atlamış. Dişiler atladıktan sonra şu an üç erkek bir dişi olarak kaldı. Ve size sürprizi vereyim arkadaşlar.
Ee, üç tane nur topu gibi yavrumuz oldu. Balıklar genç olduğu için yavrular, yavru sayısı oldukça az, üç tane. Dişi balık büyüdükçe daha fazla bebeğe hamile kalacak ve daha fazla doğuracak. Muhtemelen şu an genç balıklar ve ilk yavrusu olduğu için üç yavru yavaş yavaş büyüyerek akvaryumda geziyor arkadaşlar. İki dişi akvaryumdan atladıktan sonra ben de akvaryumun üzerine havlu kapatıyorum şimdilik. Ama elimde şu aparatlardan var arkadaşlar. Bunlar buhar camı aparatları. Bu aparatları yerleştireceğim. Üzerine bir tane buhar camı kestireceğim. Ve sıfıra sıfır bir şekilde e, akvaryumun üzerini buhar camıyla kapatacağım. Böylelikle havlu vesaire gibi estetik olmayan şeylerle akvaryumun üzerini kapatmamış olacağız. Hem de balıklarımızın atlama riskini ortadan kaldıracağız. Gördüğünüz üzere bitkilerimiz fena değil. Karbondioksit ve gübre olmadığı için repensler falan biraz kötü durumda. Pelia moslarımız oldukça büyüdü. Geniş bir yer kapladı. Onları budamamız lazım. Ayrıca rotalalar da bayağı uzadı. Onları da bir budayacağız arkadaşlar. Akvaryuma ufak bir budama bakımı yapmamız gerekiyor. Hem arkadaki rotalalar hem de öndeki rotalalar bayağı büyüdüler. Normalde biliyorsunuz ben bu akvaryumu karides akvaryumu olarak kurdum. Fakat ne yazık ki uzun bir süredir karidesleri denk getirip alamadım Karides Rehberi kanalından. O da beni bekliyor almam için, fakat ben bir türlü işlerimi yoluna koyup karidesleri getiremedim. Karidesler gelene kadar bu tank boş durmasın diye Santa Maria endlerlerimizi bu akvaryumda ağırlıyoruz. Karideslerin gelmesiyle başka bir yere alacağız. Gördüğünüz gibi üç erkek bir dişi için canlı doğuranlarda oldukça sıkıntı ve dişimiz bayağı yorgun. Hatta dişimizin e, karnı bayağı şişmiş, hamile ve yakın zamanda ikinci doğumunu gerçekleştirebilir. Şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Bugün bu videoda bu iki akvaryumu size göstermek istedim. Ve Santa Maria Endler'le ilgili bilgileri size vermek istedim. Kaybettiğimiz dişileri, hayata yeni gelen yavruları sizlere göstermek istedim. Bir sonraki videoda da muhtemelen flower hornları ve çanla yılan başları falan gösteririm. Şimdi onlar uykudalar. Paylaşacağım şeyler bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil seçeneğini aktif hale getirin. Bana daha da fazla destek vermek isterseniz katıl butonuyla Guraba Aquatics üye ailesine katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.